Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün LGS öğrencilerimizle beraber bir deneme çözeceğiz. Bu soruları bizler için hazırlayan Metin Özdamarlar hocamıza çok teşekkür ederiz. Sizler için bu denemeyi online deneme haline getirmiştim ve sizler denemeye katılmıştınız. Şimdi sizlerle beraber deneme sorularının çözümlerini yapacağız. Çözümlerden sonra da sınava giren öğrencilerimizin sınav sonuçlarını ve deneme analizini yapacağız. Sonuçlarınızı açıklama kısmında PDF olarak bulabilirsiniz. Sizler için bugün LGS Mayıs ayı örnek sorularını çözdüm ve ayrıca sizler için Mayıs ayında uygulayabileceğiniz 4 farklı ders çalışma programı da hazırladım. O derslerimizde bundan önceki videolarda izleyebilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerek hemen birinci sorumuzla başlayalım. Verilen metin değerlendirildiğinde Mustafa Kemal gibi Rumeli çocuklarının askerlik mesleği seçmesinde hangisinin etkisinin olduğu söylenebilir? Asker ya da subay olmak, eski Osmanlı İmparatorluğu'nun son devrinde hele Osmanlı Rumelisinin ordu ve askeri merkezlerinde yaşayan Türk çocuklarının büyük aşkıydı. Rumeli'nin şehir ve kasabalarında çocuklar gözlerini sabahları dünyaya talim boruları, asker mızıkaları yahut da kapıların önlerinden geçen süvarilerin nal sesleriyle açarlardı. Çocukların rüyalarını askerlik süslerdi. Oyunları askerlik oyunlarıydı. Asker mekteplerinin çocukları renkli üniformaları, süsleri ve kılıçlarıyla bütün diğer çocuklardan, gençlerden ayrılırdı. Bakın özellikle burası önemli. Asker mekteplerinin çocukları, yani askeri okula giden çocuklardan etkileniyorlarmış. Hele kılıçlar. Kılıç yüce, paha biçilemez nesneydi. Gururun, şerefin tartışma kabul etmez belgesiydi. Osmanlı Rumelisinin hele kılıç taşımaya hak kazanan gençleri için dünya kılıcın etrafında dönerdi. Şimdi Mustafa Kemal gibi Rumeli çocuklarının askerlik mesleği seçmesinde hangisinin etkisi olduğu söylenebilir? Metni dikkatli incelediğimizde şunu gördük. O dönemde Rumeli'de yaşayan halk etrafından, yani çevresinden etkileniyormuş. Bu yüzden biz rahatlıkla sosyal çevreden etkilendiklerini söyleyebiliriz. O yüzden bu sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. İkinci soruya geliyoruz. Raporda Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğinin belirtildiği söylenebilir? Dikkatli bir şekilde takip edin çünkü LGS'de kesinlikle Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden soru gelmesini bekliyorum. Kafkasya cephesinde bulunduğu sırada Rus Genelkurmayı'nın hazırladığı bir raporda Mustafa Kemal ile ilgili şu ifadeler yer almıştır. Büyük Türk komutanlarının halk tarafından en çok saygı görenidir.
Cesur, güçlü, azimli ve azami derecede bağımsız fikir sahibi olup herkes tarafından itibar görmektedir. Şöhretini Bingazi'deki başarılarıyla kazanmıştır. Çanakkale'de iki defa durumu kurtarmıştır. Şimdi Mustafa Kemal ile ilgili verilen metni okuduğumuzda raporda hangi kişilik özelliğinin belirtildiği söylenebilir. Eğitimciliğinden bahsetti mi? Hayır. İleri görüşlükle alakalı bir durumdan bahsetti mi? Hayır. Neydi ileri görüşlük? Bir durum söyleyecek ve bu söylediği ileride tutacak. Öyle bir şeyden bahsetmedi. Çok yönlülüğüyle ilgili bir şey söylemedi. Kişilik özelliklerinden bahsetti aslında. Cesur, güçlü, azimli, bağımsızlık sahibi dedi ama burada özellikle hangi kişilik özelliğini belirtti? Bakın Bingazi'deki başarısı ve Çanakkale'de durumu iki defa kurtarması, yani askeri deha olmasından bahsetti. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü soruya geliyoruz. Verilen metinde Kazım Karabekir'in hangi yönünün ön plana çıktığı söylenebilir. Kazım Karabekir Paşa ana babaları Erzurum ve Erzincan bölgelerinde öldürülen 2000 kadar yetim Türk çocuğuna evlat edinmişti. Bakın yetim Türk çocuğunu ne yapmış? Sahiplenmiş. Bunlar 4 ile 14 yaş arasında çocuklardı. Üzerlerinde askeri elbise olmasına ve paşanın seçtiği subayların gözetimi altında olmalarına karşın askeri terbiye görmüyorlardı. Yani baba sevgisi gösteriyormuş Kazım Karabekir Paşa. Kazım Karabekir Paşa çocuklarda çok acıklı günlerinin anılarını silmek için ne gerekirse yapmaktaydı. Onların eğitiminde en büyük rolü müzik oynuyordu. Çocuklar özellikle birer sanat ve meslek sahibi olacak şekilde yetiştiriyordu. Bunlardan bazıları gayet iyi marangozluk öğrenmişti. Güzel resim çizmesini, çocukça fakat sanatkarca oymalar yapmasını biliyorlardı. Çocuklarda en çok göze çarpan şey dürüstlük, doğru sözlüktü. Bu özellikleri öğütlerle değil, içinde yaşadıkları çevreden, havadan almaktaydılar. Verilen metinde Kazım Karabekir'in hangi yönü ön plana çıktığı söylenebilir. Bakın Kazım Karabekir'in sanatçılığından bahsetmedi. Öğrencileri sanatçı olarak yetiştirmeye çalıştığından bahsetti. Kazım Karabekir'in sanatçı yönü yok. İnsani yönü. Evet, insani yönünden bahsetti. Çünkü orada yetim kalan çocukları alıp besleyip büyütmek insani bir durumdur. Diplomat ya da askerliğiyle ilgili değil, hangi yönünden bahsetti özellikle? İnsani yönünden bahsetti. Cevabımız B seçeneği. Dördüncü soruya geliyoruz. Haritalı soru. Haritalı sorularda bizim ders soru çözüm videolarımızı izleyen öğrenciler rahatlıkla yapabiliyorlar. Yeni katılan varsa aramıza onlar için özellikle bir daha söylüyorum. Haritada ne varsa onu yorumluyorsunuz. Ekstra hiçbir şey katmıyorsunuz. Kattığınız zaman soru yanlış olur. Şimdi haritayı yorumluyorum. Misak-ı Milli'ye göre sınırlarımız buradaki pembe kalın çizgiyle çizilmiş. Bakın Misak-ı Milli'ye göre bizim sınırımız burası olmalıymış.
Burada görebiliyorsunuz. Ama günümüzdeki sınırlara baktığımızda bakın günümüzdeki sınırlarında burada olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Değil mi? Yani Misak-ı Milli'ye göre daha az toprağımız var bugün. Buradan rahatlıkla bu yorumu yaptım. Şimdi geliyorum. Görselde yer alan Misak-ı Milli sınırları değerlendirildiğinde hangisi söylenebilir? Bölünmez Türk vatanının sınırları çizilmiştir. Evet, sınırlarımız çizilmiş. Bunu söyleyebilirim. Belki de ilk anda cevabımız çıktı olabilir. Ama yine de diğerlerini kontrol edelim. Türk milletinin kabul edeceği barış şartları ortaya konmuştur. Ben buradan barış şartlarına ulaşabiliyor muyum? Bu haritadan hayır. Milli mücadelenin askeri safhası başlamıştır. Haritadan öyle bir şeye ulaşabiliyor muyum? Yine hayır. İşgalci güçlerle uzlaşma yolu tercih edilmiştir. Haritada öyle bir bilgi var mı? Yok. O zaman üçünü de almıyorum. Söylenebilen A şıkkıdır. Bu kadar basit. Beşinci soruya geldik. Birinci İnönü Zaferi'nden sonra TBMM hükümeti ile Afganistan arasında 1 Mart 1921 tarihinde dostluk ve işbirliği anlaşması yapıldı. Buna göre taraflardan biri saldırıya uğrarsa diğer taraf bunu kendisine yapılmış sayacak ve saldırgana karşı bütün imkanlarıyla mücadele edecekti. Türkiye Afganistan'a öğretmen ve subay gönderecek. Bu öğretmen ve subaylar en az 5 yıl görevde kalacaktı. Verilen bilgiler değerlendirildiğinde Türkiye ve Afganistan'ın hangi alanda işbirliği yaptığı söylenemez. Bir kere öğretmen görevlendirdiysek eğitim var. Subay görevlendirdiysek askerlik var. Doğru mu? Bunlara ulaştım mı? Evet. Anlaşma yaptıysam, devletler arası anlaşma yaptıysam dış politikada da birlikte hareket edeceğimizi söyleyebilirim. Ki zaten ne diyor? Biri saldırıya uğrarsa diğeri yardım edecek. Demek ki dış politikada birlikte işbirliği yapacaklar. Ama ekonomik, parasal anlamda işbirliği yapacağından bahsetti mi? Hayır. Cevabımız A seçeneği. Geldik diğer soruya. Metinde altı çizili kısımdan Türk halkının özelliklerinden hangisi çıkarılamaz? Altı çizili sözcüğü zaten belirtmiş. Okuyalım hepsini. Kocaeli grubu komutanı olan Kazım Özalp, Kazım Bey, İnönü Zaferi'nin duyulduğu günlerde şahit olduğu olayları şöyle anlatıyor. Sarıköy, Nallıhan, Mudurnu, Bolu yolu ile Düzce'ye giderken bu bölgelerde olağanüstü günler yaşandığını görüyordum. Geçtiğimiz yerlerde halk 2. İnönü Zaferi'nin şenliklerini yapıyorlardı. Yollarda görüştüğüm vatandaşlar her ne hizmet ve fedakarlık lazımsa yerine getirmeye hazırız diyorlardı. Bu ne demek arkadaşlar? Bunu söyleyen kişiler vatanını seven kişilerdir. Doğru mu? Kesinlikle buna ulaşabilirim ben. Çıkarılamaz soruyor. Bakın dikkat edin, bana çıkarılamaz soruyor. Vatanseverdir bunu söyleyen kişi. Bunu söyleyen kişi fedakardır. Bunu söyleyen kişi sorumluluk sahibidir. Vatanına karşı sorumluluğu vardır. Ama bunu söyleyen kişi çaresiz değildir. Çaresiz olsaydı evine geçer, işgali beklerdi. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Bir de şunu söyleyeyim. Böyle sorularda olumsuzluk bildiren cümle büyük ihtimalle yanlış oluyor. Bu da size bu sorularla ilgili vereceğim bir başka ipucu olsun. 7. soruya geliyoruz. Verilen anı Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı, 1. Dünya Cephesi'nde yanlış yazılmış. 1. Dünya Savaşı'nda hangi cepheye ait olabilir diyor. Şimdi dikkatli bir şekilde okuyalım bakalım hangi cepheye, hangi savaşa ulaşacağız.
Toprağın altından çıktım. Baktım ki 13 arkadaşım şehit olmuş. Bir ben kalmışım. Bir arkadaşım Niğdeli Ali. Bir de batarya komutanı Yüzbaşı Hilmi Bey. Arkadaşlarımın bu şekilde gözlerimin önünde şehit edilmesini içime sindiremedim. Anamın bana öğrettiği duaları okudum. Size izahını yapamayacağım bir şey doldu içime. Merminin yanına koştum. Topun vinci de bozulmuştu. O mermiyi bir kez daha kaldırdım. Niğdeli Ali beni biraz destekledi. Basamaktan çıkarken kemiklerimin çatırtısını duyuyordum. Mermiyi namluya sürdüm, patlattım. İsabet ettiremedim. Aynı olayı 3 kez tekrar ettim. Üçüncü mermiyle onların en büyük zırhlılarından Ocean zırhlısını dümen kısmından vurdum. O anda zırhlı etrafında dönmeye başladı. Denizin ortasında tam bir panik yaşanıyordu. Şimdi biz burada birkaç tane ipucu yakaladık. Hangi ipuçları? Bakın zırhlı. Zırhlı kelimesi genellikle bu kavram deniz ordusu için kullanılır. Yani donanma için. Hatırlarsanız burada da bir top kaldırma hikayesi var. Top kaldırma hikayesini biz kimden biliyoruz? Seyit Onbaşı'dan değil mi arkadaşlar? Seyit Onbaşı'dan biliyoruz. Peki Seyit Onbaşı neredeydi? Tabii ki de Çanakkale cephesinde. Ocean zırhlısı. Bu da yine Çanakkale cephesinde batırdığımız zırhlıydı. Cevabımız D seçeneğidir. 8. soruya geliyoruz. Mustafa Kemal 13 Ekim 1918 tarihinde Halep'ten çektiği telgrafta hangisine dikkat çektiği söylenebilir? Bakalım. Genel savaştan sonra imza edilen ateşkes anlaşması sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gitmekten başka bugünkü vatanımızın önemli parçaları da düşman orduları tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silahları ve cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor ve denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihinin derinliklerinde bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti Osmanlı Devleti yıkılıyordu. Şimdi burada Mustafa Kemal 13 Ekim 1918 tarihinde Halep'ten çektiği telgrafta hangisine dikkat çektiği söylenebilir? Bakalım. Barışın sağlanmasının gerektiğine, böyle bir şey yukarıdaki bilgiden ulaşamam. Ülke bütünlüğünün bozulmasına dikkat çekmiş midir? Evet. Yani diyor ki vatanımız parçalandı, devletimiz yıkılıyor diyor. Buna dikkat çektiğini ulaşabilirim. Diplomatik faaliyetlerin önemine, buradan öyle bir şeye ulaşamıyorum bilgiden. Osmanlı Devleti'nin resmen sona erdiğine kesinlik bildiren cümle var. Resmen sona erdiğine yine buradan ulaşamıyorum. O yüzden söylenebilir olan cevabımız B seçeneğidir. 9. soru. Cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Yani düşmanla savaşmak önemliyse cahillikle savaş da önemlidir. Peki cahillikle savaşı nasıl yaparız? Eğitimle yaparız. Peki eğitim neydi? Bakalım. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi ile Atatürk'ün verilen sözü arasında ilişki kurulabilir?
Tekalifi Milliye neydi bu? Sakarya Savaşı'ndan önce ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için yayılan emirlerdi. Yani eğitimle bir alakası yok. Kuvayi Milliye Teşkilatları bu neydi? Halkımızın kendini korumak için kurduğu silahlı direniş örgütüydü. Bunun eğitimle alakası var mı? Yine yok. Maarif. Neydi arkadaşlar maarif? Sizler cevabı veriyorsunuz zaten. Eğitim demekti değil mi? Kütahya Eskişehir sırasında eğitim kongresi toplanmıştı. Bu da cahillikle savaşın en büyük göstergesidir. Büyük Millet Meclisi'nin açılması eğitimle alakalı değildir. Cevabımız C seçeneğidir. Geldik 10. ve son soruya. Burada iki farklı söz var. Bunları dikkatlice okuyacağız. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın ardından verilen konuşmalardan hareketle hangisi söylenemez? Önce Mustafa Kemal'i okuyalım. Efendiler, gerçekten de tahmin ettiğim manevi sakıncalar hemen kendini gösterdi. İlk duyarlılık mecliste belirdi. Özellikle muhalifler, yani karşıt düşüncede olanlar, kötümser nutuklarla feryada başladılar. Ordu nereye gidiyor? Millet nereye götürülüyor? Bu gidişin elbette bir sorumlusu vardır. O nerededir? Onu göremiyoruz. Bugün acıklı ve korkunç durumun asıl sorumlusunu ordunun başında görmek isterdik diyorlardı. Bu şekilde konuşan kimselerin dolaylı yoldan kastettikleri şahsın ben olduğuna şüphe yoktu. Yani büyük ihtimalle Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında yenilgiden sonra söylenen sözlerle ilgili. Yani burada Mustafa Kemal'i sorumlu tutuyorlar. Şimdi gelelim Fevzi Çakmak'a. Düşmanın ilerlemesine karşı halkın tereddüt ve endişe etmesine yer yoktur. Düşmanın Anadolu içlerine doğru uzanmak isteyen kolları mezarlarına yaklaşıyor. Yani biz onları zaten yeneriz diyor. Bu yeni sefer düşmanın ölüm yolculuğudur diyor. Şimdi Kütahya Eskişehir Savaşları'nın ardından verilen konuşmalardan hareketle hangisi söylenemez? Yenilginin sorumluluğunu Mustafa Kemal'e yüklenmek istenmiştir. Bakın burada zaten ondan bahsetti Mustafa Kemal. Zaten karşıt düşüncede olanlar ne dedi? Ordumuz nereye gidiyor? Yenileceğiz. Millet nereye götürülüyor? Elbette sorumlusu vardır. Zaten bu kimdir dedi Mustafa Kemal. Beni kastediyorlar dedi. Buradan A şıkkına ulaşırım. Mustafa Kemal ordunun başına geçmiştir. Üst taraftaki tabloda böyle bir şey yazıyor mu? Yok, yazmıyor. Şimdi geldim C'ye. Ümitsizliğe yer vermemiştir. Diyor ki onlar gelsinler, biz onların mezarını kazıyoruz diyor. Yani ümitsizliğe yer vermemiş. Savaş sonrası mecliste olumsuz bir hava esmiştir. Evet, nereden anlıyorum? Mustafa Kemal'i suçlamaya başlamışlar. Buradan da bunu anlıyorum. Söylenemez olan cevap B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, böylece online denememizin soru çözümlerini bitirdik. Şimdi hemen sizlerle beraber deneme analizi bölümüne geçelim. Öncelikle şu videoları tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın Mayıs ayı örnek soruları yayınlandı. Bunları çözdük sizlerle beraber.
LGS Mayıs ayı için ders çalışma programı. 4 farklı ders çalışma programı sizler için hazırladım. Bu videoyu da yayınladım. PDF'lerini de koydum. Alıp kullanabilirsiniz. Başvuru kılavuzu tekrardan güncellendi. Bunu inceledik. Değişen şeylere baktık ve Mayıs ayında 1000 soru yayınlandı biliyorsunuz. Bu sorulardan Adana Milli Eğitim Müdürlüğü'nün İnkılap Tarihi sorularını çözdük. Bu videolar da kanalımızda bulunuyor. Bunları da izlemeyi unutmayın diyerek hemen analize bakalım. Dün yayınlamıştım. Bugün saat 3'te bitti ve 251 kişi katıldı. Sayımız giderek artıyor. İnşallah daha da artacak. Yardımcı olmaya devam edeceğiz. Sizler de arkadaşlarınıza kanalımızı önerebilirsiniz. Denemelerimizi önerebilirsiniz. Gerçekten ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim hemen 10 doğru yapanlara. Nereye kadar 10 doğru yapılmış? Bakalım şöyle. İrem Gül Parlak'a kadar 10 doğru yapılmış. Şöyle hızlıca ben birkaç isim okuyayım buradan. Büşra, Şerafettin, Ahmet Han Korkmaz, Anadolu Lisesi, ABC, Abdü, Adahan, Ahmet, Aleyna, Ankara Fenci, Aysima, Azra Altay. Hocam denemeler çok kaliteli demiş. Evet, Metin Hoca'ya çok teşekkür ederiz. Bengisu, Bora, Burak. Burak hocam teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Furkan demiş bunu. Eda, Efe, Ege, Emirhan, Emre, Enes, Eren, Furkan diye devam ediyorum. Şöyle Harun, Havin, Işıl, Kaan, Kerim Bey, Mehmet, mekanın sahibi. Arkadaşlar isimlerinizi yazın. Dün de söyledim. Melike, Muhammed, Muhammed, yine Muhammed, Mustafa, Muzaffer, Nuray, Küverti, Seda, Sevban, Sevban Şahiner diye devam ediyoruz. Tuana, Ural Altay, Uğur Koyuncu, Yasemin Ada, Yiğit, Yusuf Ünal, Yılan, Zilan, yine Zilan, İbrahim, İclal, İrem Gül, İrem Gül'e kadar 10 doğru. Evet, şimdi hiç görmek istemediğimiz bir isim Covid-19 hayatımızdan çıksın gitsin. Tabii ki öğrencimiz değil. Covid-19 çıksın gitsin. 9 doğru 1 boş bırakmış. Elif'ten sonra Elif de 9 doğru 1 boş bırakmış. Gündüz'den sonra 9 doğru 1 yanlışlar başlıyor. Nereye kadar devam ediyor? Şöyle hızlıca inelim. Şevval Kütü'ye kadar 9 doğru birler başlıyor. İlayda, İkranur, Ömer, Zilan, Zeynep, Zeynep, Zeynep Buzluk, Zeynep Albayrak, Yusra, Yusuf, Yunus, Yiğit, Y, Veysel, Tuğçe, Tarık Yılmaz. Şöyle hemen hızlıca şuradan devam edeyim. Elif, Elif Su, Emirhan, yine Emirhan, bayağı bir Emirhan var. Erkan Seba, Fadile, Fatma, Hatice, Kaan, yine Kaan, yine Kaan Öztopuz, Melek Sima, Melih, Meryem, Meryem Öcal, Muhammed Emin, Mustafa Ayyıldız, Mustafa Olcay diye devam ediyor. Şimdi gelelim 8 doğru 2 yanlışlara. Kim var burada? Nokta isimli kullanıcı 8 doğru 2 yanlış. Duygunun larvası 8 doğru 2 yanlış. 111 8 doğru 2 yanlış. Buradan devam ediyorum. Abdullah adımı ne yapacağım <laughs> demiş. Adınızı yazmazsanız siz bilirsiniz arkadaşlar. İsminizi böyle okurum o zaman. Bazen sinirlenebiliyorum, <laughs> kusura bakmayın.
Ayşenur, Berat, Alper, Burak, Can, Eda, Elif, Elif Gencer, Elif Özcan, Emin Baba, Emir, Emirhan, Eren, Eslem, Esranur, Fatma, Feride, İclal, Irmak Buğday diye devam ediyoruz. Şöyle nereye kadar? Bayağı bir gidiyor. Kadir, Kalmax, LGS, Melike, Memoli, Mustafa, Nevzat, Nezihan, Nisa diye devam ediyor. Geldim 7 doğru 1 yanlış 2 boş Olcay Eğri. Ahmet Arda'dan itibaren 7 doğru 2 yanlışlar başlıyor. Sizler için sonuçların PDF'ini açıklama kısmına bırakacağım. Sizler kendi sıralamanızı oradan bulabilirsiniz. Çok uzayacağı için hemen şuradan birkaç kişi daha okuyayım geçeyim. Betül, Burak, Diyar, Ezgi, Irmak, Mehmet, Sümeyye, Sıla, Uzay Sever, Ali Halıcı diye devam ediyor. Şuradan itibaren arkadaşlar doğru yanlışlarını görebilirler. Sonuçları PDF olarak açıklamaya bırakıyorum. Sizler de bakabilirsiniz. Şimdi ortalamamıza gelelim. Doğru ortalamamız 7.6. Yanlış ortalamamız 1.8. Sayımız artıyor, gittikçe artıyor. İnşallah deneme netlerimiz de artacak. Bunu da söyleyebilirim. Bugün %50'nin üzerinde yanlış yapılan bir soru yok. Ama gerçekten güzel sonuçlar elde edilmiş. Ama 8. soru en fazla yanlış yapılan soru olmuş. Bakalım 8. soru hangi konuyla alakalıymış? Hangi konuyu tam anlayamamış arkadaşlarımız? Şimdi bir söz verilmiş ve sözden sonra oluşacak bir durumla alakalı bir soru. Arkadaşlar bu tarz yorumlama sorularında kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Yani hangi olaydan sonra neler olabileceğiyle ilgili çalışmalar yapmalısınız. Bir tane daha bakalım. Son soruya bakalım. %34 ile yanlış yapılmış. Yine iki durum karşılaştırması verilmiş. Tablo sorularında birazcık kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bu soruyu yanlış yapanlar. Bir tane daha bakmak istiyorum. En fazla yanlış yapılan %17 var şurada. %17'lik soru neymiş? Hangi kişilik özelliğinden bahsetmiştir diyordu bu soruda da. Bu soru birazcık kafanızı karıştırmış. Büyük ihtimalle cesur, güçlü, azimli deyince birçoğunuz çok cepheliliğe düştü. Ama burada Mustafa Kemal'in çok yönlülüğünden bahsetmemiş. Bunlar özellikleri zaten. Çok yönlülük şöyle olurdu arkadaşlar. Deseydi ki Mustafa Kemal hem askerdir, aynı zamanda edebiyat sever, matematik kitabı yazmıştır, müzikle de ilgilenir, farklı farklı alanlar deseydi çok yönlülük. Bunlar Mustafa Kemal'in kişilik özelliği, çok yönlülükle alakalı değil. Burada askeri dehaydı. Lütfen kişilik özellikleri konusuna bu soruyu yanlış yapanlar tekrar çalışsınlar diyorum ve böylece deneme analizini de bitiriyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler için yeni denemenin linkini aşağı bırakıyorum. Oradan yeni denemeye de katılabilirsiniz.